yirmi milyon zeytin fidanımızla organik zeytin ve zeytinyağı üretimi yapmaktayız.
Mersin'in Mut ilçesinde üretilen zeytinyağı Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret aldı.
Yıllardır ilçemizde asitsiz ve organik şekilde zeytinyağı ve zeytin üretimi yapmaktayız.
Avrupa Birliği Komisyonu tarafından onaylanan başvuru yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihli Resmi Gazete'de yayımlanarak yürürlüğe girdi. Mut Ticaret ve Sanayi Odası tarafından dört Nisan iki bin yirmi dörtte yapılan başvuru beklenenden hızlı sonuçlandı. Böylece Mut zeytinyağı Avrupa Birliği güvencesine kavuşan Türkiye'deki beşinci zeytinyağı oldu.
Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Tesciline başvurduk. Mut zeytinyağımız Avrupa Birliği coğrafi tescilinde onaylandı.
Mut ilçesi yaklaşık yirmi milyon zeytin fidanı düşük asit ve yüksek polifenol oranına sahip ürünleriyle dikkat çekiyor. Bu yıl ilçede yüz elli bin ton zeytin, yirmi bin ton zeytinyağı üretildi. Gelecek yıl rekoltenin iki katına çıkması bekleniyor.
Organik şekilde üretimlerimiz devam etmekte, ilçemizde üretim devam etmektedir.
Tescil sayesinde bölgenin üreticilerine uluslararası pazarlarda daha güçlü bir yer edinme imkanı doğmuş oldu.